Selamun Aleyküm ve rahmetullahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sedat, meded ya Meşayih, desturun ala inşallah fazla Şeyh Ahmed. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Men salla ba'del mağrib sitte rek'atin lime tekellem fî beynehunne bisu'in adalna lehu bi'ibadeti ithnetâ aşrete sene. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim akşam namazından sonra aralarında kötü söz konuşmaksızın altı rekat kılarsa onun için bu altı rekat sevabı olarak on iki yıllık ibadete eşittir. Yani bizim akşam sünneti bittikten sonra e, evvabin namazı kılıyor. Altı rekat, bu altı rekat yani on iki sene e, sevabı kadar oluyor. O kadar e, sevabı çoktur bu. Faziletli bir namazdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men salla ma beynel mağrib vel işâ fe inneha salatul evvabin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim akşam ve yatsı arasındaki namazları kılarsa şüphesiz ki bu evvabinlerin e, Allah'a yönelenlerin namazıdır. Onların zümresinde olur. Yani evvabin e, sınıfı e, Müslüman arasında yüksek bir e, mertebedir. O akşamla yatsı arası o altı rekat mı, daha fazla mı, daha az mı, ne kadar kılarsa hepsi o evvabin namazı sayılır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men salla beynel mağrib vel işâ işrin rak'aten benallahu lehu beyten fil cenneh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim akşam ve ile yatsı arasında yirmi rekat nafile namaz kılarsa Allah ona cennette bir ev inşa eder. Allah bu şey vakti halvette biz yirmi rekat kısmı halvette de kılabilir insan isterse yirmi rekat evvabın namazı olarak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men salla sitte rek'atin ba'del mağrib qabla en yetekellem gufira lehu bihi zunubu hamsine sene. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yani kim akşam namazından sonra kimseyle konuşmadan önce altı rekat nafile namaz kılarsa elli yıllık günahları bağışlanır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Günahlarımız çoktur. Onun için bu namazlar her bakımdan e, Müslüman için lazım olan şeydir. Günahsız insan yok. Onun için bu elinden geldiği kadar bu altı rekatı kılsın insan.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men salla rak'ateyn fi halâ la yarahu illallah vel melâike kutibe lehu berâ'etun minen nar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim kendisine Allah'tan ve meleklerinden başka kimsenin görmediği bir yerde iki rekat nafile namaz kılarsa ona cehennemden kurtulmuş, kurtuluş yazılır. Yani tenha bir yerde kılıp da e, Allah e, beni görüyor, melekler görüyor, şey yaparsa o e, cehennemden kurtulmuş olur Allah'ın izniyle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lem yusalli rek'ateyl fecr felisallihima ba'dema tatla'u şems. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazının iki rekatını, yani sünneti kılmayan kişi sabah yani namaz sabah namazının iki rekatını kılmayan kişi onu güneş çıktıktan sonra kılsın. Yani güneşi şey yapmazsa güneşten sonra gene şey kılsın muhakkak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La teda'u rek'ateyl fecr ve lev taradatkumul hayl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizi atlılar kovalasa, kovalıyor olsa bile sabah namazının iki rekatını bırakmayın, kılın diyor. Yani sabah namazı en mühim namazlardandır. Kur'an-ı Azimüşşan'da da onu zikrolunur yani. Onu bırakmayın de. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La teda'u rek'ateyn leteyne qabla salatil fecr fe enne fihima ragâib. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazdan önceki iki rekatı bırakmayın. Zira onlarda çok sevap vardır. Yani bu sabah namazının sünneti o çok e, müekket sünnettir. Onu yani ihmal etmeyin. Onu muhakkak kılın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yuhafız ala rek'ateyil fecr illa evvabun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazının iki rekat sünnetini kılmaya ancak evvab, Allah'a çokça yönelen de, devam eder. Yani onu Allah'a şükür Müslümanlar, tarikat ehli sünnetler hiçbirini bırakmıyor. Bu bahusus bu sabah e, sünnetini tabi herkes kılıyor ama tabi başka insanlar ne yapıyor, ne ediyor onlar kendileri bilir. Ama bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne e, tekit ettiği, e, bunu izah ettiği bir namazdır. Onu muhakkak bırakmasınlar inşallah kimse.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallâ ahadakum rek'ateyl fecr felâ tec'alâ cenbehil eymen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birisi sabah namazının iki rekatını yani sünnetini kılıyor. Ondan sonra kıldığı zaman sağ ayağı üzerine yatıp uzan, uzansın. Yani biz onu yapıyoruz. O sünnettir. Çoğu insan görünce şaşırıyor. Bazı, bazı şey namaz, mescid, camilerde falan onu diyor sen ne yapıyorsun, ne yapıyor bunlar diye böyle tuhaf tuhaf bakıyor bunlar ne diye. Bu sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sünnetidir. Çoğu insan ya hiç duymamış ya unutulmuş bir sünnettir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İc'alû salâtekum fî buyutikum ve lâ tettekhidûhâ kubûran. İc'alû salâtekum fî buyutikum ve lâ tettekhidûhâ kubûran. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki nafile namazlarınızın bir kısmını evinizde kılın ve orayı mezarlığa çevirmeyin. Yani evde kılınmayın o vakit mezarlık gibi oluyor, kabir gibi oluyor. Onu evde de e, farz değil de farzları camide kılabilirse daha fazla kılabilsin, kılsın. Ama sünnetleri, nafile namazlarını falan evde kılsın. Şükür namazını, kuşluktu, şuydu bunu ne varsa onlar evde de muhakkak bir namaz kılsın. Ev kabir, kabir gibi olmasın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ qada ahadukum s-salât fî mescidihi felyec'al li beytihi nasîben min salâtihi fe inne Allah Teâlâ ce'ale fî beytihi min salâtihi hayran. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birisi, nam- birisi namazını mescidde bitirdiği zaman namazından da evine de pay bıraksın. Çünkü Yüce Allah evinde onun namazından bir hayır yaratır. Yani evde kılınan nafileler de eve hayır gelir inşallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afdal salat salatul mer'i fi beyti illel mektuba. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazın en faziletlisi olanı kişinin farz namazı hariç evinde kıldığı namazdır. Yani teheccüdlerdir, evvabin, işrak, kuşluk, şükür namazları falan, tesbih namazını evinde kılması daha hayırlıdır. O farzdan madi. Farz evde değil de mescitte yirmi yedi defa daha fazla sevabı olan bir namazdır. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle ziyâde şeref Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram ve ilâ ervâh meşâihina âbâina khâsatan İmam Tarika Vasıl Halife Hace Bahaüddin Muhammed ve Yüksel Buhari Seyyid Abdülhalik Zuvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sair sadat ve sıddıkîn ve men hadat ve cari Seyyid Efendi ve Refaka Hacı Mustafa Turabi cümlemin geçmişler ruhlar için Allah rızası için Teala Fatiha.